Bu yıl ilk kez açılacak bölümler var mı? YÖK ile Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi arasında imzalanan Siber Güvenlik Eğitim İşbirliği Protokolü kapsamında Ankara Üniversitesi, Ege Üniversitesi, Gebze Teknik Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesinde Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulları öğrenci alacak. Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulları bünyesinde siber güvenlik analistliği ve operatörlüğü programları açıldı. Söz konusu programların öğretim dili en az %30 İngilizce olup 25 kişilik kontenjan bulunuyor. Bunun yanında Ankara Üniversitesi Kalecik Meslek Yüksekokulu bünyesinde bağcılık ve bağ ürünleri teknolojisi, 19 Mayıs Üniversitesi bünyesinde kenevir dokuma tezgahtarlığı, Pamukkale Üniversitesi Serinhisar Meslek Yüksekokulu bıçakçılık ve el aletleri üretim teknolojisi, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa bünyesinde sanal ve artırılmış gerçeklik ön lisans programları açılacak.